Osmanlı Devleti'ni milletlerarası siyasetin başlıca odak noktası haline getirmiştir. Anadolu ve Rumeli'deki şehirlerin sosyal ve iktisadi açılardan gelişmesine de önem veren Bayezid, Bursa'da Ulu Camii ve Yıldırım Camii'nden başka, medrese, imaret, hamam, zaviye ve hastaların tedavisi için darüşşifa yaptırdığı gibi, lezzeti ve soğuk oluşu ile tanınan Akçağlayan suyunu da Uludağ'dan kemerler vasıtasıyla şehre getirerek öncelikle yaptırdığı külliyesindeki yapılarına, ardından da diğer külliye ve cami çeşmelerine akıtarak halkın istifadesine sunmuştur. Ayrıca Edirne'de cami ve imaret, Karaferye, Kütahya ve Balıkesir'de camiler yaptırmış olan Yıldırım Bayezid, bunların hizmetlerini devam ettirebilmeleri için de zengin vakıflar kurmuştur.